Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billah. Sadakallahul azim. İlâ âhiril âye. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Elâ uhbirukum bil mu'mini men eminehu'n nâsu alâ emvâlihim ve enfusihim vel muslimu men selimen nâsu min lisânihi ve yedihi. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, sevgili Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicretinin üzerinden 7 yıl geçmişti. Ashabıyla birlikte sefere çıkan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Hayber'in önüne geldiğinde İslam sancağını Hazreti Ali'ye verdi ve ona şöyle dedi: Onların bulunduğu bölgeye varıncaya kadar sükunetle yürü. Sonra onları İslam'a davet et ve Allah'a karşı sorumluluklarını onlara haber ver. Vallahi senin vasıtanla Allah'ın bir kişiyi hidayete erdirmesi, en değerli kızıl develere sahip olmandan daha hayırlıdır. Aziz müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu nasihati bizlere öğretmektedir ki, Allah katında en güzel amel, bir insanı İslam'la buluşturmaktır. Müslüman, İslam'a güzel bir şekilde davet etmekle yükümlüdür. Bu ise İslam'ı doğru anlayıp yaşamayı ve halimizle güzel temsil etmeyi gerektirir. Kıymetli Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, dini mübini İslam'ı önce kendisi yaşıyor, sonra ashabına tebliğ ediyordu. Sadece anlatmakla yetinmiyor, davranışlarıyla İslam'ın güzelliklerini ortaya koyuyordu. Adalet ve hakkaniyeti, şefkat ve merhameti, ülfet ve muhabbeti, cömertlik ve yardımseverliğiyle örnek oluyordu.
Sahabe-i kiram da İslam'ı bizzat ondan öğreniyor ve öğrendiklerini hemen kendi hayatlarına aktarıyordu. Sonraki nesiller de aynı yolu takip ettiler. Bu sayede İslamiyet hızla yayıldı ve nice gönüller İslam'la şeref buldu. Anadolu'nun, Afrika'nın, Uzak Doğu'nun, Balkanların ve daha nice toplulukların İslamiyet'le tanışmasında müminlerin sözlerinden daha çok örnek hayatlarıyla verdikleri mesajlar etkili olmuştur. Değerli müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emredersiniz, kötülükten alıkoyarsınız ve Allah'a inanırsınız. O halde insanlığa önder ve örnek bir ümmet olduğumuzun bilincinde olalım. Dinimizin yüce hakikatlerini özümseyip hayatımızda uygulayalım. İnandığımız gibi dosdoğru yaşayalım. Her işimizde ihlas ve samimiyeti kuşanalım. İman ve ibadette, ilim ve hikmette, ahlak ve takvada Resulullah'ı örnek alalım. Sözlerimizle birlikte yaşantımızın ve güzel ahlakımızın insanlarda iz bıraktığının idrakinde olalım. Unutmayalım ki birçok insan İslam'ı Müslümanların hal ve hareketlerine göre değerlendirmekte ve tercih etmektedir. Dolayısıyla İslam'ı hakkıyla temsil edemeyen her Müslüman, farkında olmadan en büyük zararı İslam'a vermiş olmaktadır. Hutbemi Peygamberimizin şu hadisiyle bitiriyorum. Dikkat edin! Size mümini tanıtıyorum. O, insanların canı ve malı hususunda kendisine güvendiği kişidir. Müslüman, elinden ve dilinden insanlara zarar gelmeyen kimsedir.